aç kalacağım korkusuyla çocuğunu medreseden geri bırakan anne baba. Evladını Allah'a vermenin ne demek olduğunu biliyor musun? Sen rızkın kimin önünde olduğunu biliyor musun? Rızık verenin gerçek razzakın Hazreti Allah olduğunu bilmeyenin iman tazelemesi gerekir. Allah bu kainatı ve içindekilerini Kur'an'da geçen bir tek kelimeyle yoktan var etmiş. Ve ida qada emran fe innema yekulu kün ben diyor bir şeyi istedim mi, kün ol derim, o da olur. Peki Kur'an'ın tamamı ne kadar zengin? Onu hesap edebilir miyim? Evladınız hafız olmuşsa, siz ne kadar zenginsiniz? Kur'an'ın manasını biliyorsa, Kale Allah, kale Resulullah diyorsa ne kadar zenginsiniz? Bir evlat çok pahalı cebadet. Kaybedince insan anlıyor. Eğer madde bağımlısı olursa, kumarbaz olursa, anne baba dinlemeye başlamazsa, o zaman anlıyoruz ki eyvah bir çocuk ne kadar pahalıymış. Onu kıymetlendirmek istiyorsanız emaneti zayi etmeyene teslim ediniz. Emanetleri zayi etmeyen Hazreti Allah